Merhaba İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olanlar. Şubat iki bin yirmi dört aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili İkizler, Şubat ayı vizyonunuza, hayat yolunuza vurgu yapan oldukça önemli bir ay sizin için. Gelelim ayrıntılara. dokuz Şubat'ta yirmi derece Kova burcunda yeni ay doğuyor. Sizin dokuzuncu evinizde. Yeni aylar iki haftalık süreçte yepyeni başlangıçlar getirir. Bu yeni ayı önemli hale getiren birçok etki var. yirmi bir Ocak'ta büyük dönüşüm gezegeni Plüto bu alanınıza geçmişti. yirmi yılda işinize yaramayan çürük yapılarınızı yıkıp yerine yenilerini yapacak. on üç on altı Şubat'ta Mars'ta kavuşan Plüto, beş Şubat'ta iletişimin zihnin gezegeni Merkür, on altı Şubat'ta aşkın, paranın, ilişkilerin gezegeni Venüs'te Kova burcuna geçerek çok önemli gündemler ve başlangıçlar yapacağınızı, dokuzuncu ev konularında çok konuşup çok düşünecek, mutlu olacak yenilikler ve gündemler yaşatacaktır. dokuzuncu ev konuları geniştir. Ben konu başlıklarını anlatacağım. Siz yaşınıza, yaşam şeklinize göre kendi gündemlerinizi anlayabilirsiniz. Yurt dışı konulu her türlü iş, kişiler, hukuksal davalar, hocalar, sınavlar, sosyal medya, yüksek eğitim, ticaret, internet bağlantılı işler, uğraşlar, vizyon, hayat yolu, inançlarımız dokuzuncu ev konularıdır. Önemli vurgulu, yepyeni başlangıçlarınız bu konulardan gelecek. Sizi belki de yepyeni bir bakış açısına, yepyeni vizyona kavuşturacak, yeni bir hayat yoluna girmenize sebep olacaktır. Zaten yirmi yılda bambaşka bir vizyon, inançlarınız olacak. Plüto bu alanınızda çürümüş, işinize yaramayan her yapıyı yıkacak. Size yenisini verecek. Bambaşka bir insan olmanızı sağlayacak. İşte bu yeni ayla dönüşümün güçlü sesleri gelecektir. yirmi üç Şubat'ta iletişimin zihnin gezegeni Merkür Balık burcuna geçerek zihninizin, diyaloglarınızın artık işiniz, kariyeriniz, toplumsal statünüzde olacağını söylüyor. on dokuz Şubat'ta Şiron Kuzey Ay düğümü on altı derece Koç burcunda kavuşuyor. Şiron ruhsal fiziksel yaralarımız, Kuzey Ay düğümü kadersel etkilerdir. on birinci evinizdeki bu kavuşum kariyer getirileri, hayaller, hedefler, büyük umutlar, kazançlar, sosyal çevre gibi alanlarda ne gibi yaralarınız varsa kaderin dokunuşlarıyla şifalanacaksınız.
yirmi dört Şubat'ta Başak Burcu beş derecede dolunay gerçekleşiyor. İki haftalık süreçte dolunayın ışığı evinize, ailenize, iç dünyanıza yansıyacak. Gündeminizde olan konuları final yaptıracaktır. Varsa taşınma gündeminiz taşınır, ev eşyaları, tadilatlar tamamlanır, konfor kararları alır, annenizin bir gündemi sonuçlanır, tamam devam kararları alırsınız. Güzel bir ay olsun sevgili ikizler. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mart burç yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili ikizler.